Merhaba arkadaşlar, Construct 2 ile oyun yapma derslerimizin ilkine hoş geldiniz. Programı buradaki siteden indirebilirsiniz, Construct 2 diye son versiyonunu. Construct 2 HTML5 tabanlı oyunlar yapmamızı sağlayan bir araç ve bu derste programı indirip kurduğunuzu varsayıyorum. Construct 2'yi çalıştırıyoruz. Hani kısaca neler yapıyor, neler yapamıyor, gerçi neler yapamadığını değil de bu programda neler yapabiliriz, ne tarz şeyler yapabiliriz, ona kısaca değineceğiz. Yani bu derstekileri aslında bir teknoloji demosu gibi sayabilirsiniz. Bu bir ders değil, daha çok gösterim amaçlı olacak. Mesela burada o programı açtığımızda isterseniz kısaca şuradan bahsedelim. Arayüzümüz, yukarıda kaydetme, geri alma ve çalıştırma butonlarımız var işte. Buradan yine projeyle ilgili ayarlarımız var. Home kısmında yine projeyi export edersek internete yükleyip çalıştıracak hale getirecek. View kısmında da görüntülediğimiz şeyler ve events. Neyse, bunlara yeri geldiğinde değinmek daha doğru olacak. Burada açtığımız zaman bizi Project Examples diye iki tane örnek yüklü olarak gelmekte gördüğünüz gibi. Space Blaster'ı mesela bir deneyelim. Tıkladım. Ve bize o örnek projeyi yükledi bilgisayar. Şimdi gördüğünüz gibi ekran epey bir değişti. Sağ kısımda Projects kısmı var gördüğünüz gibi ve bizim az önce açtığımız Space Blaster projeyi açık durumda. Burada oyuna ait dosyalar görüyoruz. Mesela müzik dosyaları. Yani arka planda çalan müzik. Sounds ise sesler, ses efektleri, patlamalar, zırtlamalar vesaire. Daha sonra burada Object Types var gördüğünüz gibi. Oyuna ait objeler. Event Sheets ise oyuna ait olaylar diyelim şimdilik. Layouts ise dizilimler. Bunlardan müzik ve sounds anladığınız gibi gayet temel şeyler. Object Types ise oyunda kullanılan her nesne. Yani bunlar background olabilir, arka planlar. Mesela burada baktığımız zaman herhangi birinin üzerine tıkladığımda sol tarafta properties, yani açıklamalar, özellikler ekranı var. Ve burada bu objeye ait mesela size'ı 1024'e 1024 veya pozisyonu aldığı yer gibi veya efekt var mı, animasyon var mı, o tarz bilgiler görüntülenmekte. Background adından da anlaşıldığı gibi arka plan. Burada ayrı bir game diye Dizin açılmış. Tabi buradakiler hani biz kendimiz yaparken bu şekilde gruplamamız şart değil. Daha farklı da gruplayabiliriz. Oyuna ait objeler, mesela düşman çeşitleri, bug enemy, blade enemy demiş. Aynı zamanda mesela ateşlediğimiz, isterseniz önce bir oyunu çalıştıralım şimdi, ne olduğunu görelim. Ona göre üzerinde yorum yapalım. Şurada gördüğünüz gibi Run Layout diye bir buton var. Ona bastığımız zaman oyunu çalıştıracak. Aynı zamanda şöyle isterseniz şey yapalım. Şimdi Properties ekranımızda gördüğünüz gibi şurada şey var. Nerede? Bir dakika, onu kaybettim. Şurada projeyi tıkladığımız zaman Space Blaster'ı bizim seçili olan hangi tarayıcıyla çalıştıracağımız kısmı var. Burada hani normalde kullandığınız tarayıcıyı seçebilirsiniz. Preview modumuz HTTP olacak. İsterseniz full screen hale getirebilirsiniz veya pencere boyutunu, yani şimdi çalıştırırken ki oluşacak pencere boyutunu ayarlayabilirsiniz. Burada name ise pencerenin üzerinde yazacak olan yazı. Diğerlerine çok fazla karışmamıza gerek yok şimdilik. Şimdi Chrome'la açacak çalıştır dediğimizde gördüğünüz gibi 640'a 640'lık bir ekranda oluştu. Gördüğünüz gibi oyun penceresi seçili olduğu için direkt oyunu çalıştırdı. Hani bu tarz karşımızdan gelen düşmanları patlatarak ilerlediğimiz tarzda bir oyun. Ne yapıyoruz? Boşluğa basınca ateş ediyor gördüğünüz gibi. Ateş ettiğimiz kurşun var. Onun dışında bir burada ateş efekti görüyoruz. Bir de karşıdan gelen kurşunlar var ve onlar bize çarptığı zaman oluşan patlama efekti var. Düşmanlar var. Düşmanların patlama efektleri var. Ve arkada gördüğünüz gibi arka plan var. Bunun dışında hareket ettiğimiz zaman bizim gemimiz eğim kazanıyor ve bunun dışında arkadan da bir ateş çıkmakta gördüğünüz gibi. Başka neler var? Sol üst köşede fark ettiğiniz gibi canımız var, puanımız var. Füze tarzı bir şeyler daha var. Onu daha farklı bir tuşla kullanıyoruz sanırım. Hani basit olarak oyun bunlardan oluşuyor. Şimdi burada background'lar az önce gördüğümüz gibi arka alanda yer alıyordu oyunun. Game objeleri ise mesela enemy'ler, bize karşıdan gelen düşmanlar. Mesela bu düşmanların property'lerine, ayarlarına baktığımız zaman burada health diye bir değişken görüyoruz. Mesela blade enemy'lerin canı 7'ymiş. Bu health hani program tarafından atanmış bir şey değil. Bu düşmana, bu objeye biz bu değişkeni atamışız ve bir şekilde karşılaştırarak, kontrol ederek bu health'i kullanmaktayız biz. Sonra mesela işte kurşunlarımız, enemy lazerleri, bu objeler oluşturulmuş. Health bar yine burada yer almakta. Title kısmı ise giriş ekranı ile ilgili. Giriş ekranına bakacak olursak burada layoutlardan iki farklı ekran oluşturulmuş. Biri title, yani giriş ekranı. Az önce buradan çalıştırmadığımız için burasıyla karşılaşmadık. Biz deneme sürüşümüzü yaparken aslında title ekranından çalıştırmamız daha doğru olurdu. Gördüğünüz gibi bir açılış ekranı. Ve boşluk tuşuna basarak başlamamızı söylüyor. Shift ile roketleri atıyormuşuz bu arada, yukarıdaki roketleri. Ve işte title ekranında kullanılan mesela begin text bastığım zaman hatta bu kısımda, bu şeyde layout'ta yer aldığı için bana gösterdi begin text'in nerede olduğunu. Begin text buymuş. Info text açıklama yazıları, logo burada. Title text ise şöyle sürükleyerek bakabiliriz. Bu kullanılmamış sanırım. Ya da başka bir şeymiş. Neyse. Onun dışında audio, keyboard, mouse ve text diye kısımlarımız var. Keyboard objemiz oradan input almak için hani girdi çıktı vesaire. Bunlara tabi ilerleyen derslerimizde daha detaylı değineceğiz. Daha sonra dikkatimizi çeken eventler var. Mesela title events'e bakalım. Burada baktığımız zaman hani birazcık kod benzeri bir yapıyla karşılaşıyoruz. Mesela ne var? Burada İngilizcesiyle okuyalım. Şu üsttekiler comment, yorum. Start playing some music demiş. Hangi durumda? Şimdi burada sistemi kullanıyoruz. On start of layout. Şurada layoutlar görmüştük az önce. Yani bu sayfa açıldığında gibi diyebiliriz. Burası bizim sağdaki olayları, action diyoruz bunlara, tetikleyen durumlar. Yani bu ekran açılır açılmaz ne yapacağız? Play Epic Art. Bu audio'yu çalacak. Loop yani döngüsünü sürekli tekrarlamasını set edecek, ayarlayacak. Ve bazı müzikleri de önceden hafızaya yüklemesini istemişiz ki oyun başlayınca sık kullanılan efektler bunlar. Lazer atışı ve işte herhangi bir tane daha ses efekti. Sonra burada comment'te bize flash the press space to begin text. Bu başlama yazısını, boşluğa basın ve başlayan yazısını yanıp sönmesinden bahsetmiş. Bununla ilgili ne demiş? Her bir saniyede yazıyı görünür kıl, 3 saniye bekle ve yazıyı görünmez kıl demiş. Bakalım acaba gerçekten de öyle miydi? Buradan run edelim, çalıştıralım.
Gördüğünüz gibi burada press space to begin yazısı bir görünüyor, bir yok oluyor. Şimdi biz isterseniz bir değişiklik yapalım. Şöyle bir şey yapalım. Burada bizim press space yazısı begin text'i hatırlarsanız. Begin text'i seçtiğim zaman solda properties'ler var. Mesela press space to begin yazıyor. Buraya hani değiştirirsek oyunda da değişecektir. Başlamak için boşluğa basın dedim mesela. Initial visibility en başta bu yazı şimdiki geçerli olan seçenek için veya obje görünür mü başlayacak yoksa görünmez olarak mı başlayacak? Eğer görünmez olarak başlatırsak sonradan set invisible'la, set visible'la pardon, görünür hale getirebiliriz. Burada font çeşidimiz var, rengimiz var, yerleşim var. Onun dışında kapladığı boyut ve yerleşimi bulunmakta. Biz bunu değiştirdik. Şurada da gelin çift tıklayayım. Gördüğünüz gibi farklı bir pencere açıldı. Ne diyor? Every x second diye bir şey var. Komut var, bir koşul var ve buna bizim parametre girmemizi istemiş. Bu aralık ne olacak diye. Gelin biz bunu biraz daha hızlandıralım. Mesela her 0.3 saniyede bir yanıp sönsün. Her 0.3 saniyede bir şuradaki olayları tekrarlayacak. Ne yapacak? Görünmez hale getirecek. 3 saniye bekleyecek. Görünür hale getirecek. Gelin bunu da birazcık daha düşürelim. Görünmez halde durduğu süre 0.2 saniye olsun. Şimdi başlatalım. Bakalım acaba gerçekten de oyun üzerinde bir değişiklik yapabildik mi? Gördüğünüz gibi yazımız daha bir hızlı gidip gelmekte şimdi ve biz ne yazdıysak o hale gelmiş. Boşluğa bastığımızda oyun başlıyor. Şimdi daha farklı bir şey daha yapalım mesela. Bu düşmanların gördüğünüz gibi canı daha fazla, bol bol ateş etmek gerekiyor. Gelin biz oyunu daha kolay hale getirelim. Bu en başta çıkan Blade enemy'lerin canını bir yapalım. Burada health değişkenini değiştirerek bunu sağlayabiliriz çok rahat bir şekilde. Health'in sağlığa karşılık geldiğini hani tahmin ediyoruz. Umarım öyledir. Tabi örnek oyun olduğu için öyledir herhalde. Bakalım bu sefer ilk gelen düşmanlar kolay mı ölecek, zor mu? Bu sefer gördüğünüz gibi tek kurşunda o Blade enemy'leri halledebilmekteyiz. Title Events bunlardan ibaretti. Başka ne varmış? Boşluk tuşuna bastığımız zaman ne yapmış? Müziği durdurmuş ve go to game demiş.
Game neydi burada? Şuradan objeleri kapatıp layout'lara bakarsak bir layout, yani yerleşim. O sayfaya dizili olan objeler bütünü diyebiliriz. Title'dan game'e geçiyor boşluğa basıldığında. Burada dikkatimizi çekiyor, biraz daha farklı şeyler yer almakta. Mesela gördüğünüz gibi yan tarafta da bazı objeler var. Ve burası daha uzun bir yapıda. Köşede gördüğünüz gibi sağlık barı vesaire var. Ve biz burada Game Events'e baktığımız zaman oyunun mantığını oluşturan bütün yapılar burada aslında. Burada mesela nelerle başlamış kısaca göz atalım isterseniz. Skoru sıfıra eşitle demiş. Score diye bir değişken var. Bu bir global, yani bütün oyun içinde geçerli olan bir değişken ve bunu sıfıra eşitlemiş. Roket sayısını 3'e eşitlemiş. Daha sonra ne yapmış? Başlangıç sesini oynat demiş burada yorumda. Bu yorumları tabi programlayan kişi yazıyor. Hani daha sonra bu oyunu inceleyen, bu kaynak kodunu inceleyen kişilerin kolay anlayabilmesi için. Bunları yazmasaydı biz şu sağdaki şeyden çıkarım yapmaya çalışacaktık. Ne var mesela? System on start of layout. Bu layout başladığı zaman, yani game başladığı zaman Gunflare diye bir objeyi veya bir şeyi destroy etmiş. Bir ses oynatmış. Bir saniye beklemiş. Müziği başlatmış. Tekrarını başlatmış. Roket sayısını 3'e eşitlemiş. Bu hani oyunun başlangıcı ile ilgili bazı şeyler yapmış aslında. Şimdi burada sol tarafta koşul olarak daha önce sistem görmüştük. Bu sefer keyboard diye bir şey var. Yani klavye ile ilgili bir şey olacak burada. Ve klavye ile ilgili olan koşullarda da herhangi bir tuşa basılma durumuna karşılık gelen aksiyonları belirleyeceğiz. Mesela sol oka basılmış, ne olmuş? Player'ın bir animasyonu var. Resmi var yani. Bu resmi sola doğru eğilmiş haliyle değiştirmiş. Sola basma tuşunu bıraktığımızda da normal haline geri döndürmüş bu resmi. Bunun dışında mesela hareketle ilgili olan kısmı burada yazmamış. Diğer tuşlar için de yine eğimleri ayarlamış mesela. Daha sonra burada çok fazla uzağa gitmesini engellemiş oyuncunun gibi çeşitli şeyler yapmış. Ama bu derste tam olarak başlamıyorduk. Sadece neler yapabiliyoruz, neler var, neler yok onlara göz atıyorduk. Gelin isterseniz bu projeyi kapayalım. Close Project dedim. Değişiklikleri kaydetmesin. Diğer örneğe de bir göz atalım. Ghost Shooter'mış bunun adı da. Bu sefer gördüğünüz gibi tek layout var. Direkt oyun başlıyor. Burada yine proje seçiliyken şuradan default tarayıcıyı değiştirelim ki istediğimiz şey de açılsın. Bu sefer çalıştırdık. Böyle bir oyun. Ne yapabiliyoruz? Fareyle çeviriyoruz adamımızın yönünü. Fareye basılı tuttuğumuzda adamımız ateş etmekte. Bize gelen canavarları yok ediyoruz. Yürüme yan oklarıyla hareket ediyoruz. Gördüğünüz gibi adam yürürken hiçbir şey yapmıyor gibi. Ateş ederken canavarın üstüne nişan almamız gerekiyor. Mesela böyle ateş ettiğimizde canavara gittiğini kabul etmiyor. Canavarın üstüne bir süre basıyoruz. Neler var işte yukarıda bilgi vermiş. Frames per second, yani saniyede kaç karelik bir animasyon yaptığından bahsediyor oyunun. Daha çok performansla ilgili bilgi vermek için. Ve onun yanında da oyunda şu an kaç obje bulunduğu yazıyor. Gördüğünüz gibi hem klavyeyi hem de fareyi kullandığımız bir oyun. Çarpınca da ölüyoruz. Boşluğa basarak yeniden başlayabiliyoruz. Bu tarz bir oyun. Ayrıca fareyi hareket ettirdiğimiz kısma göre de görüş alanımız değişiyor. Yani böyle daha bir uzaktan bakıyor gibiyiz. Bu oyunda neler var? Layout yine gördüğünüz gibi canavarlar var vesaire oyun alanımızla ilgili. Burada layout'a bastığımız zaman görürseniz burada ayrı objeleri biz görebilmekteyiz aslında. Adam ayrı, tabancası ayrı mesela obje olarak. Büyüklüğünü vesaire de değiştirebiliriz. Şimdi <laughs> bakalım ne olacak, acaba bir etki edecek mi oyunda, merak ettim bakalım. Gördüğünüz gibi adam biraz büyüdü. Silahı yine elinde ama. Ama adam büyüdü. Silah küçük kaldı birazcık adamın yanında. Bunların tabi yine ayrı objeler olarak belirlenmiş ve hareketle ilgili bilgiler mesela burada. Max speed, maksimum hızı. Acceleration ise hızlanma oranı. Deceleration yavaşlama oranı. Direction mesela hareket yönleri. 8 yönde de hareket edebiliyormuş.
Hareket ederken açısını ayarlayabiliyor muyuz vesaire gibi bazı ayarlar var. Bu sefer mesela bakalım neler var yine: müzik, sound, bunlar temel şeyler zaten. Crosshair mesela bu işaretçi, yani şey, hedefimiz, nişan aldığımız hedef. Bunun hani fareyi takip etmesini sağlıyoruz muhtemelen bir yerde. Event sheet'e bakalım. Oyunu oluşturan bütün kurallar burada aslında. Şeyle ilgili bir şey bakalım var mı? Crosshair'la gözükmüyor. Demek ki onu daha farklı bir yerde ayarlamışız. Bu sefer oyunla ilgili objeler işte ne var? Beam, ışınımız var. Ghost, hayaletler. Gun, silah. Impact flash bir şeye çarptığı zaman ya da şey, farenin tam olduğu noktada lazer böyle daha büyük bir hal alıyordu o ve player var. Bunlardan gördüğünüz gibi beam ve diğerleri player'dan farklı bir şekilde. Player'da gördüğünüz gibi hareketle ilgili bir behavior eklemişiz. Aynı zamanda belli sınırlar içinde hareket ediyor. Ghost için mesela speed var ve hit count, vurulma sayısı var. Ama diğerlerinde bu tarz değişkenler bulunmamakta diye fark ediyoruz. Input olarak keyboard, mouse eklenmiş yine. Ekrana ait, scenery'e ait işte gölgeler eklenmiş bu sefer. Mesela player'ın bir shadow'u var. UI'de ise user interface, yani kullanıcıya bilgi veren çeşitli bilgiler. Şimdi bu oyuna ait kurallar demiştik ya, event sheet'e bir bakalım. Start ghost in a random direction demiş. Yani oyun başladığı zaman Ghost'u rastgele bir yönde başlatıyor. Ve isterseniz bir tekrar bakalım hayaletlerin hareketi nasıldı. Hayaletler gördüğünüz gibi belli bir yöne yönelmiş olarak başlıyorlar. Mesela şunu takip edelim. Sürekli aynı yönde gidiyorlar fark ettiyseniz. Orada hayaletin gidiş açısı belirlenmiş. Ve hayalet o yolu terk etmiyor. Burada random demiş. Rastgele bir derece belirle. Ne için? Hayalet objesi için.
Şimdi biz mesela burada bir şeyler yaparken nasıl yapıyoruz? Diyelim ki buraya bir şey ekleyeceğiz. O zaman add event diyeceğiz. Ve bu event'in çeşidini seçeceğiz. Sistem olabilir. Yani herhangi diğer objelere bağımsız bir şekilde belli bir rutin içerisinde gerçekleşen veya bir şeyin başlamasına karşılık olarak gerçekleşen bir olay olabilir. Veya oyundaki objelerle ilgili bir şey olabilir. Tabi oyundaki objeler mesela mouse'da, keyboard'da dahildi. Böyle bir şey de olabilir. Yani klavyeden gelen bir şeye karşılık olabilir. Mesela keyboard'u seçtim. Key pressed var, key released veya herhangi bir tuşa basıldığı zaman var. Veya klavyeden bir şeye basılı tutuluyorken var. Bir tuşa basıldığı zaman diyelim. Burada tuşu seçmemi istiyor. Bastıktan sonra buradan bir şeye basarak mesela E harfine bastım. Algıladı. Algılanamayan tuşlar için de buradan seçim yapabiliyoruz. Done dedim. Ne oldu şimdi? Burada bir event için event yani bir olay oluşturuldu. Keyboard'da, klavyede E tuşuna basıldığı zaman. Ne olacak peki? Add action kısmından bunu seçebilirim. Basınca şimdi oyunla ilgili çok da bilgim yok ama bakalım. Ghost dedik. Ghost'la ilgili neler yapabiliyoruz? Mesela destroy var. Yok et. Ama bu hangi ghost acaba? E'ye bastığımız zaman hangi ghost'u yok edecek acaba bu? Bundan emin değilim. Ama daha görebileceğimiz bir şey yapalım isterseniz. Ya da bir bunu deneyelim bakalım bu oyunda hangi ghost'u yok edecek acaba? Böyle E'ye bastığımda bütün hayaletler mi gidecek? Hayaletlerden bir tanesi mi gidecek? Yoksa hiç etki etmeyecek mi böyle? Hayalden bir ghost'u mu yok edecek? Gördüğünüz gibi E'ye bastığımda Ghost'un her şeyini yok etti. Yani oyundan Ghost objesini kaldırdı aslında. Oyunda bir grup Ghost objeleri vardı. Belki kopyalanıyordu veya birden fazlaydı. Ghost'un her şeyini yok etti. Layout'a bir bakacak olursak bu layout'un içerisinde gördüğünüz gibi Ghost objeleri var. Bunlar birbirinin yani aynı obje cinsinden birini değil hepsini yok etmiş oldu eventimiz. Her neyse, ilk bölümlük bu kadar yeter sanırım. Zaten bunda birazcık neler yapabiliyoruz, neler yapamıyoruz onu göstermek istemiştim. Ah, cancel dedik. <laughs> Bir sonraki dersimizde artık hani Create New Project diyerek daha bir detaylı bir şekilde işleyerek neler yapabildiğimizi görürüz. Programın bu arada ücretsiz versiyonunu kullanacağız. Construct2 olarak aratırsanız burada bulursunuz. Scirra diye bir firmanın yaptığı bir şey. Burada aynı zamanda demolar da var. Yani bu programla daha başka neler yapabiliriz cinsinden bakmak isterseniz buradan bulabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Buradan gelmedi. Hoşçakalın.